Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe
İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
on beş Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Batman ili Sason ilçesinde doğmuştur. yedi Mayıs iki bin on dokuz yirmi Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkezi Komutanı Şehit Piyade Uzman Çavuş Faim Bozkurt bekardır. Ruhu şad olsun.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. En-Nebiyyü fil cenne ve şehidü fil cenne. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
on dokuzuncu Komando Tugayı beşinci Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Uzman Çavuş Faim Bozkurt, Pençe-Kilit Harekatı kapsamında
İlahe illallah, Allahu.